Merhaba sevgili Yaşamın Pratik Gücü takipçileri. Bu podcast'imde gece oyunu konusuna değineceğim. Gece oyunu nedir, nasıl yapılır, dikkat edilmesi gerekenler neler, tecrübelerimi anlatacağım bir podcast olacak. Oyunla ilgili ilk önce gece oyununu anlatayım. Çünkü bu konuya çok fazla ağırlık vermedim belli sebeplerden dolayı. Ama bu podcast'te değinmek istiyorum. Biraz eksik kalmıştı. Bu konuyla ilgili henüz bir makale yazmadım. O yüzden şimdi bu podcast'imde bu konuya değineceğim. Çok değinmememin bir sebebi var. Birincisi, gece oyunu Türkiye'nin her yerinde oynanabilir, verimliliğe ve efektifliğe sahip değil. İkincisi, gece oyunu artık çok pahalı. Üçüncüsü, damsız girilemediği için mekana girmek acemi bir erkek için çok zor. Yani kendisini geliştirebileceği bir ortam yok. Dördüncüsü, Türkiye'de gece oyunu oynuyorsan e, iyi seviyede olman lazım. Bazı şeylere dikkat etmen lazım. Yani bazı olumsuzluklar olabiliyor. Kültürden kaynaklı olarak gece oyununu oynamak için bazı engeller var. O halde başlayalım. Gece oyununa ben özellikle sosyal ortam oyunuyla başladım ben oyuna. Daha sonra gündüz oyunu yaptım. Daha sonra gece oyunu yaptım. Online oyunu ise hep yapıyordum. Yani online oyuna bir başlama bitiş tarihim yok. Ama gündüz oyunundan sonra online oyuna da çok ağırlık vermiştim. Ama gece oyununa da belli bir dönem iki bin on yedi iki bin on sekizli yıllarda çok ağırlık verdim. iki bin on dokuzda yurt dışındaydım. Yurt dışında da tamamen gece oyunu odaklı gittim. Yurt dışında gece oyunu gerçekten Türkiye'den çok çok daha eğlenceli, verimli ve keyifli. Ama bu Türkiye'de yapılamayacağı anlamına gelmiyor. Türkiye'de de yapılabilir. Sadece detaylara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ilk olarak gece oyunu ile ilgili bilinmesi gereken şey şu. Gece oyununa tek gidilmez. Bazı erkekler soruyor, hocam işte gece gideceğim, arkadaşım yok. Hayır. Yanında oyunu bilen, kızlarla nasıl konuşması gerektiğini bilen, ortama uyum sağlayan, işte wingman'liği iyi yapan, yani sohbeti bölmeyen, bozmayan, kendini ispatlamaya çalışmayan, kasıntı olmayan, içtiği zaman sapıtmayan bir arkadaş bulman lazım. Yani sağlam bir arkadaşın olmalı, iki kişi gitmelisiniz. Sana paslamayı bilmeli. Eğer bu tür şeyleri yapmıyorsa arkadaşın, o kişiyle gece oyununa çıkma. Ya ben böyle arıza birkaç kişiyle gece oyununa çıktığım oldu. Daha sonra onlarla görüşmedim ve çıkmadım. İşte sürekli güzel kızı kendine istiyor. Sürekli kendini ispatlamaya çalışıyor veya acayip tavırları içine giriyor. Bu ise oyunu bozuyor. Yani seninle uyumlu oynamadığı zaman, kendini göstermeye çalıştığı zaman, gereksiz hatalar yaptığı zaman gece oyunu mahvoluyor. O yüzden doğru bilen bir kişiyi bulman lazım.
Wingman'ini buldun. Asıl ikinci problem Türkiye'de mekanlara girebilmek. Genelde Türkiye'de, İzmir'de, İstanbul'da, Antalya'da, Bursa'da, Ankara'da olsun mekanlar hep belli yerlerdedir. Yani belli caddelerde, belli semtlerde bulunur ve bu mekana girmek için bir kenarda bekleyerek mekana giden kadınlardan rica edebilirsin. Eskiden ben bunu çok kullanıyordum. Son zamanlarda bu taktiği kullanan çok erkek var. O yüzden bu taktik birazcık e, fark edildi. Yani mekanlar fark edebiliyor. Özellikle içeride ayrıldığın zaman bazı mekanlar seni dışarı atıyor. Bazıları ise umursamıyor. Bu açıdan buna dikkat etmen lazım. Eğer hiçbir tanıdığın kadın yoksa gece hayatına katılan, dediğim gibi mekanın girileceği sokağın köşesinde bekleyerek çok güzel giyinmiş, çok centilmen bir şekilde kadınlardan rica edebilirsin. Hatta onlara bir şey ısmarlayarak da onların masasında kalabilirsin. Benim bunu yaptığım oldu. Mesela diyordum kızlara, affedersiniz kızlar, şu mekana gideceğim, işte siz de oraya mı gidiyorsunuz? Oraya gidiyorsalar diyorum tamam ben de sizinle geleyim, beni içeri sokarsanız işte size bira ısmarlarım, işte ne bileyim tekila ısmarlarım. Bir jest yaparım yani. Benim masamda kalırsınız, daha sonra gidersiniz. Yani benim sizinle işim yok, size takılmayacağım. Sadece mekana girmem gerekiyor diyorum. Ve çoğu zaman bunu doğru söylediğin zaman ve şekli şemal düzgün biriysen kızlar kabul ediyor. Bu sıkıntı yaratmıyor. Ben bu şekilde arkadaşımla çok girdik. Yani burada önemli olan çok iyi giyinmek ve çok iyi hitap etmek. Yani güzel, medeni bir şekilde konuşacaksın. Ve şeklin şemalin iyi olacak. Yani gömlek giy, güzel bir parfüm sık, saçın sakalın bakımlı olsun. İşte ayakkabıların temiz olsun, güzel bir pantolon giy, dikkat çekici ol, gösterişli ol. Gece oyununda gösterişli olmak çok önemli. Ve iyi bir hitabetle eğer bunu kızlardan rica edersen girebilirsin. Belli bir süre gece oyununa takılıyorsan mekanda sık takılan kızlarla arkadaş olmanı öneririm. Ben normalde kadınlarla çok arkadaşlık yapmam ancak gece oyununda, yani nasıl diyeyim, bir mekana çok takılan kız var diyelim. Mesela Ayşe. Ayşe her hafta sonu belki iki defa mekana takılıyor. Ve gece hayatında herkesi tanıyor. Yani o mekanın sahiplerini de, güvenliklerini de, işte barmenini de, baristasını da herkesi tanıyor. Ve sen bu kızla arkadaş olursan, çoğu zaman bu kızla arkadaş olmak iyidir. Mesela ben böyle kızlara yürümem. Bakarım bu kız mekana hakim biri ise arkadaş olmayı tercih ederim. Benim ne iş çevirdiğimi bilir. Ona anlatırım. Gizlemem. Güleriz, eğleniriz. İşte benimle dalga geçer, benimle dalga geçerim. Ama bu kıza yürümem. Bu kızın arkadaşlarına da yürümem. Bu kızla arkadaş olurum ve benim mekanın içine sokması yeterlidir. Yeri geldiğinde içkisini ısmarlarım, yeri geldiğinde ıvır zıvırını hallederim. Ama benim mekana sokması çok önemli. Ayrıca kız gelmediği zaman bile ondan rica ettiğinde başka birilerini araya sokarak seni mekana alabiliyor. Yani bir şekilde tanınıyorsun ve zaten belli bir yere belli bir süre takıldığın zaman artık herkesi tanıyorsun. O açıdan da Türkiye'deki gece hayatı aslında çok da büyük değil. İstanbul'da bile çok büyük değil. Belli bir süre sonra herkesi tanıyorsun. Bir yere çok takılırsan, bir yerde çok oyun yaparsan artık tanınıyorsun. Aynı kişilere de denk geliyorsun gece hayatında.
Evet, şimdi içeri girebildin. Jilet gibisin. Yanında sağlam bir wingman'in var. Sıra oyun yapmakta. İlk olarak yapılan hatalardan birisi çok acele etmektir. Erkekler çok acele ediyor. Mesela gece mekana girdiği zaman hemen bir şeyler olsun istiyor. Yani hemen. Acele etmek iyi değil. Önce içeri gir. Bir enerji yükselsin müzikle. Alkol eğer sana olumsuz etki yapmıyorsa alkol içebilirsin. Bana yapmıyor yani, ben viski içiyorum. Beni rahatlatıyor ya da ihtiyaç duymuyorum alkole. Yani gecenin sonuna kadar alkol içmeden işte sadece Red Bull içerek, kola içerek takıldığım da oldu. İhtiyaç duymuyorum. Ama alkol sana etki ediyorsa yani bazı adamları bir bira bile çarpıyor yani. Her ne kadar herkes inkar etse de e, alkol seni olumsuz etkiliyorsa içmeyeceksin. Alkolün olumsuz etkilediği arkadaşım vardı. İçirmiyordum mesela ona. Sen içmeyeceksin. Yani sen içmeyeceksin. İçtiği zaman saçmalıyor adam yani. Ayakta duramıyor. Ama sorsan on birada sarhoş olmam diyor. Ama bir bira içiyor, iki bira içiyor, adam uçuyor. O yüzden alkol etkiliyorsa alkolü olabildiğince minimum iç veya içme. Özellikle oyun öğreniyorken alkole hiç ihtiyaç duymaman lazım. Yani yaklaşmaktan çekinip alkole güvenerek yaklaşırsan bu seni geliştirmez. Aksine daha da kötü hale getirir. O yüzden amatörsen alkolden uzak durmanı öneririm. Bu bir. Şimdi gece bir gireceksin, mekanda bir enerji yükselecek, bir ortamı keşfedeceksin. Ortam hareketleme, yani hareketlenmiş mi? Bazı mekanlar biraz daha geç canlanıyor, bazıları daha erken canlanıyor. Ben mesela biraz daha erken giderim mekana. Daha hareketlenmesini görürüm. Biraz takılırım. Orada keyif yaparım. Yani balkonda bir şeyler içerim. Bazen ince bir pro içerim. Sigarillolardan içerim. Biraz viski içerim. Böyle bir modumu yükseltirim. Zaten gecenin ilk yarısı bir şey olması mümkün değil. Çünkü hemen tanıştığın kadınla bir şey olması mümkün değil. Yani hemen gideceğim, oradan birilerini alacağım, çıkacağım diye bir şey yok. Acele etmeyeceksin. Daha gece çok uzun. O yüzden geceyi iki parça halinde görmek çok önemli. İlk saatler, bir iki saat ve son saatler. Yani kapanışa yakın saatler. Çünkü ilk saatlerde ne olacağı belli değil. İlk saatlerde sadece sosyalleşmek önemli. Yani ben sosyalleşiyorum. Yani gelenlerle, gidenlerle, arkadaşla bir şekilde eğleniyoruz. Enerjimizi yükseltiyoruz. O vibe yani. Enerjin çok önemli. Çok pozitif bir enerji yayman lazım. Gülümsemen, eğlenmen, umursamaz modda olman lazım. Yani mantıksal modda çok fazla kadın avcısı modunda olmaman lazım. Yani böyle kız arayan, sürekli işte etrafı kesen, sürekli bir agresif modda, sürekli bir şeyler bekleyen, işte eğlenmeyen, ciddi yani böyle sürekli bir beklentisi var. Kendinden beklentisi var. Yani bu gece buradan kız düşürmeliyim. Stresi de var ve stres adamın enerjisine yansıyor. Bu ise başarısızlığa yol açıyor. O yüzden iki erkeksen eğlenmeyi bilmeniz lazım wingman'inizle. Yani oturup da oyun konuşmayacaksın veya ne yapacağınızı çok konuşmayacaksın. Enerjiyi yüksek tutacaksın, güleceksin, eğleneceksin, modunu yükselteceksin. Modunuz yükseldiği zaman bundan sonrası daha kolay. Eğer mekanın dans pisti genişse dans pistinde dans eden kızlara yaklaşabilirsin.
Eğer mekan dans pisti yoksa, daha çok ayakta herkesin takıldığı birazcık daha canlı müzik tarzı bir yerse, o zaman sigara bölümünde birileriyle tanışabilirsin. Ben orada çok tanışıyorum. Bir diğeri de direkt masalara gidip tanışabilirsin. Bu da müziğin seviyesine bağlı. Bazı yerlerde müzik çok güçlü, İletişim kurmak çok zor. O yüzden yine balkonda veya kapının önünde veya sigara içilen bölümde tanışmak ideal. Ama müzik konuşmaya ve iletişime imkan tanıyorsa direkt kadınların masasına giderek açılış yapabilirsin. İki kişi aynı anda asla masaya gitmeyin. Önce birisi gidecek, oyunu kuracak, ortamı ayarlayacak, sonra diğeri gelecek. Yani iki erkek aynı anda gidilmez. Tek bir kişi gider, oyunu kurar, diğeri gelir, katılır, sohbet oradan ilerler. Bunu ben arkadaşımla çok yapıyordum ve ben gidiyordum genelde. Arkadaşımı çok göndermiyordum. Onun oyunu benden daha kötü diye. Ben oyunu kuruyordum, o geliyordu, katılıyordu. Birbirimizi yükselterek oyunu devam ettiriyorduk. Bir diğer şey ise kafadan kız seçmek iyi bir şey değil. Yani ben o kızı istiyorum, sen şu kızı alacaksın diye bir şey yok. Yani bunu da anlamak lazım. Bazı erkekler çok gurur yapıyor. İşte ben o kızı istiyorum. Ama mesela sen oyun içindeyken, iletişimdeyken o kız sana ilgi göstermeye başlıyor. Bu sefer arkadaşın bozuluyor veya sinirleniyor. Kıskanıyor. Bu tür şeylerin aranızda olmaması lazım. Yani erkeklerin arasına kadın muhabbeti girerse arkadaşlık, dostluk bozulur. Birbirinize destekleyici olmanız lazım ve birbirinizde arasındaki iletişimin daha önemli olması lazım. Kadınlardan daha fazla değer vermeniz lazım. Böyle adamlarla da arkadaşlığım oldu. O yüzden o tür kişilerle arkadaşlık yapmıyorum. Yani kadını aç veya kompleksli bir adamla işim olmaz. O yüzden de dediğim gibi wingman seçmek gece hayatında çok önemli. Çünkü kötü birisiyle yaparsan her şey zehir oluyor. Yani mükemmel giden her şey mahvoluyor. Bunu da kurtaramıyorsun tek başına. Yapacak bir şey olmuyor. Arkadaşının çok sağlam olması ve oyunu bilmesi, temel prensiplere hakim olması lazım. O yüzden acemilerle çok çıkmam mesela ben. Öğrencim değilse ki eğitim vermediğim için uzun yıllardır ilgilenmiyorum. Kız seçmediğin zaman işte kızlar kime ilgi gösteriyorsa ona göre devam edebilir. Gecenin gidişatına göre de kızların ilgisi değişebilir. Önce sana ilgi gösteren kız arkadaşına dönebilir, o sana dönebilir. Kızların ikisi bir erkeğe gidebilir. Veya kızların ikisi de artık ilgisini yitirebilir. Her şey olabilir. Yani bu tür senaryoların tümünü pratikte görüyorsun, yaşıyorsun. Bazen kızlar seni çok seviyor. Bazen kızlar arkadaşına gidiyor, seni bırakıyorlar. Değişen etkenler var. Bunları bilemem. Gece oyununda sonuç almak aslında diğer oyunlara göre biraz daha kolay. Eğer şartlar doğru oluşmuşsa, biraz da şanslıysan o gece sonuç alabilirsin.
Yani kadınlar seninle devam eder. <clears throat> Onları eve içmeye, parti yapmaya, bir şeyler yapmaya davet edersin. Uygun bir evin olacak. Gece hayatında önemli şeylerden birisi de boş, uygun ve müsait bir evinin olması. iki artı bir olursa çok iyi. En azından iki yatak olur evde. bir artı bir de olur. Birisi salonda takılır. Bu açıdan uygun bir evin olması lazım. Çıktığında hemen taksiye binip eve geçebilmeniz gerekiyor ve evin yakın olması iyi. Mesafe uzaksa kadınlar gelmekten vazgeçebilir. Yani taksiyle gidilecek mesafenin maksimum yirmi dakika olması gerekiyor. Gece, yani gece yollar boş olduğu için ve taksici biraz hızlı gitse yirmi dakika maksimum. Çok uzaksa dediğim gibi kadınlar kaçırılma ihtimalinden korktukları için çok uzak bir yere gelmeyeceklerdir. O yüzden lokasyon çok önemli. İyi bir yerde ev olacak. Yani bunlar yoksa gece oyununu uygulamak zor. Yani o kadar basit bir şey değil. Çünkü gece oyununda dikkat edilmesi gereken çok fazla detay var. Ayrıca lokasyon dediğim gibi yoksa çok büyük sıkıntı. Çünkü olabilecek hızlı şeylerin gelişmesi imkansız. İki kişi, yani iki kız alıp otele gitmeniz veya o an gecenin ikisinde kiralık günlük ev bulmanız imkansız. E zaten günlük kiralık evde tutup gece oyununa gidemezsin. Çünkü ne olacağı belli değil. Yani bazen hiçbir şey çıkmıyor yani. Belli bir yüzde de başarı elde edebiliyorsun. Sonuçta kadınlar çoğu zaman müzik dinlemeye, dans etmeye, erkeklerin ilgisini çekmeye, takılmaya geliyorlar. Yani oraya hazır gelmiyorsa, kadının o zihninde yoksa o durum, hani sen çok da bir şey yapamıyorsun. En fazla numara alırsın, öpüşürsün, biraz yiyişirsin ve çeker gider. Yani benim başıma çok geldi. Gece boyunca takılıyor kadın seninle, içiyor, eğleniyor, gülüyor, yiyişiyorsun, ediyorsun, Instagram'ını alıyorsun, numarasını alıyorsun ama gece sonunda evine gidiyor yani. Ailesiyle yaşıyorsa ailesinin yanına gidiyor veya kendi tek yaşıyorsa bu sefer seni de davet etme ihtimali oluyor ama dediğim gibi bu tür sonuçların ihtimali daha düşük. Yani belli bir sıklıkta gitmen lazım. on gece gidiyorsan ikisinde böyle şeyler olabiliyor. O da iyi seviyedeysen. Yani her zaman bir şey çıkmıyor. Bazen mekan çok kötü oluyor. Gününe göre değişebiliyor. Bazen çok kalabalık oluyor. <clears throat> Çok kalabalık olunca da iyi sonuçlar çıkmıyor. Çok yoğun. Yani oyun oynayamıyorsun. İdeal seviyede olması lazım. Şartların ideal olması lazım. <clears throat> Gece oyununda en çok öğreneceğin şey beden dili ve genel çekicilik. Yani çünkü çoğu erkek sözel iletişime çok takıntılı. Yani ne söyleyeceğim, ne yapacağım, ne söyleyeceğim. Yani sürekli bir sihirli cümle arayışı var. Ama gece oyununda konuşamıyorsun. Neden? Çünkü çok fazla müzik var. Ancak kızın kulağına söylemen lazım. Onu bile zor anlıyor yani. Basit cümleleri bile zor anlıyor. Kız biraz da içmişse, hafif sarhoşsa yani hiçbir şekilde senin ne söylediğini anlamıyor. O yüzden beden dilin çok önemli. Yani ben başarılarımı hep beden diliyle elde ediyorum. Gülümsüyorum. Beden dilim aktif. Elimi uzatıyorum, kızı çekiyorum, sarılıyoruz, dans etmeye başlıyoruz, öpüşüyorsun. Bunların hepsi çok iyi özgüven gerektiriyor. Yani senin altyapın çok sağlam değilse gece oyununda sıkıntı yaşarsın. Çünkü beden dili kötüyse kenardan izlersin yani. Birçok erkek kenardan izliyor yani. Cool cool takıldığını düşünüyor.
Yani cesaret edemiyor. O yüzden kenardan izliyor. Elinde viski, işte bir acayip tavırlarla kıskanarak seni izliyor. Çünkü sen aksiyon alıyorsun. Beden dilin iyi, özgüvenin iyi, enerjin iyi. Özellikle enerji çok önemli. Çünkü bazı adamlar gece hayatına çok abazan enerjisiyle geliyorlar. Yani böyle çok kız düşürmeliyim modunda ve oyun bilmedikleri için, teknik bilmedikleri için böyle yapışmaya çalışıyorlar. Kızlar reddediyor direkt. Yani senin o rahat, pozitif enerjini görmesi lazım. Gördüğü zaman ona göre devam ediyor. O ilk olarak bunu anlamak lazım. Kızlarla sohbeti bağladığınızda iki kişi, arkadaşın da diğer kız aldığı zaman dört kişisiniz. Dört kişi mükemmel bir goy goy muhabbeti çevirmeniz lazım. Daha sakin bir yerde, balkonda veya oturup bir şeyler içiyorsanız, daha sessiz bir noktada sohbet ediyorsanız, mekana göre değişir. Çünkü Türkiye'de çok çeşitli mekanlar var. Bu sefer sohbeti bağlamanız lazım ki o kızlar sizin yanınızdan gitmesin. Eğer kızlar sıkılırsa, tuvalete gideceğiz derlerse veya <clears throat> ilgilerini yitirirlerse veya farklı bir şey yapmak istiyorlarsa, yani farklı erkeklerle konuşmak istiyorlarsa, kızlar diyor işte tuvalete gideceğiz falan filan. Tuvalete gidiyorlar. Seninle daha geri gelmiyorlar. Yani senin yanına gelmiyorlar. Normal kaldıkları yerden devam ediyorlar. Böyle bir durumda da tekrar o kadının yanına gitmene gerek yok. Yani istemiyorsa sen hemen başka kadına geçeceksin. Bunu ben çok yaşadım. Yani arkadaşla oturuyoruz, her şey çok iyi. Kızlar ama bir yerde kopuyor. Tuvalete gidiyorlar. Gelince seninle devam etmiyorlar. Yani senin masana gelmiyorlar. Dans pistine geri gidiyorlar. Orada başkalarıyla konuşmaya başlıyorlar. Bu oyunun kuralı. Yani gece hayatında böyle şeyler çok oluyor. Çok fazla şey görüyorsun. Çok fazla şey yaşıyorsun. Sen bazı erkeklerin kızlarını çalıyorsun. Bazı erkekler senin kızlarını çalıyor. Mesela en az üç dört defa olmuştur. Mesela kızla öpüşüyorum. Çok iyi. Dans ediyoruz, öpüşüyoruz. Tuvalete gitmem lazım. Tuvalete gidiyorum iki dakikalığına. Bir geliyorum, kız başkasıyla öpüşüyor. Mesela o iki dakikada hemen başkasına geçmiş. Yani seni beklemiyor. Sen de diyorsun yapacak bir şey yok. Bazı kızlar bir gecede beş erkekle öpüşüyor. Yani bunları görüyorsun. Veya bazen işte başkasıyla öpüşen kız o gece seninle eve geliyor. Yani bir sürü erkekle konuşmuş, bir iki tanesi öpüşmüş ama gece seninle eve geliyor. Böyle şeyleri görüyorsun. Yani gece hayatında insan doğasına, insan ilişkilerine dair çok net şeyleri görüyorsun. Çünkü alkolün etkisiyle ve ortamın etkisiyle müzik, dans, özgürlük, umursamazlık, gece yarısı olması, herkesin stres atması çok farklı çılgın deneyimlere yol açıyor. Çok çılgın deneyimler yaşadım. Çok fazla şey gördüm ve öğrendim. Gece hayatı gerçekten göz açıcı. Yani inanılmaz şeyler görüyorsun. Sevgilisini aldatan kızları da görüyorsun. Çok e, sakin duran kızların çok çılgın olduğunu da görüyorsun. Çılgın olan kızların aslında çok çekingen olduklarını da görebiliyorsun. Normal kızların çıldırdıklarını da görebiliyorsun. İşte erkeklere dair pek çok şey görebiliyorsun.
Yani çok önemli. Gece oyununu bilmek ve oyunun kurallarını anlamak çok önemli. Türkiye'de tabii ki arıza tipler gece oyununda çok oluyor. Yurt dışında böyle bir sorun yok. Ama tabii ki gece hayatında hep arıza tipler olabiliyor. Mekanlarda da dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bazı mekanlar oyun oynamana izin vermiyor. Yani kadınlarla tanışmanı istemiyor. Bu yüzden de seni mekandan atıyorlar. Kaç defa atıldım yani. Adamlar işte dans pistinde kızla tanışıyorum. Kızla dans etmeye başlıyorum. Hemen iki tane güvenlik gelip bodyguardlar, birader seni dışarı alalım. İşte eşyalarını al. Eşyalarımı alıyorum. <laughs> Beni atıyorlar dışarı. <laughs> Ya da işte, işte özellikle ayakta durduğum masalarda olan şeylerde işte yan masadaki kızlarla sohbet başlatıyoruz. Sonra garsonlar geliyor. Kızların yanındayken bizim masamızı alıp en arkaya koyuyorlar. Diyorlar siz artık oradasınız. Oraya hemen godomanların işte mekana para yediren, şişe açtıran, işte ne bileyim girerken para veren kişileri koyuyorlar kızların yanına. Daha sonra kızlar o masayı bırakıp bizim masamıza geliyor. Çünkü bize sohbet ediyorlardı, bizi attılar diye kızlar da buna sinirleniyor. Sonra bu sefer bizi bodyguardlar tutup mekandan atıyor. Sonra kızlar da mekandan çıkıyor bizle. <laughs> Biz de gidiyoruz pizza yemeye mesela. Böyle olaylar yaşıyorsun. Hani kızlar en azından seni bırakmıyor. Bazı kızlar bırakıyor yani. Umurunda olmuyor. Kız orada takılmaya devam ediyor. İşte iki tane godoman tayfayı getiriyorlar, koyuyorlar kızların yanına. Bir şey de yaptıkları da yok. İşte anca adam üç şişe viski söylüyor işte mekana kim bilir ne kadar para yedirecek. Halbuki biz iki tane <laughs> bira içiyoruz iki erkek olarak. <laughs> O yüzden bizi atabiliyorlar. Bu tür şeyler oluyor. Gece oyununda dikkatli olmak lazım. Kimseyle kavga etmemek veya gereksiz sıkıntılar çıkarmamak lazım. Mekanlarda kavga etmeyi hiç önermem. Bu tür şeyler bir oyuncunun e, ilgilenmeyeceği şeyler. Yani tadını kaçıracak, negatif enerji etkileyecek şeylere girmeyeceksin. Umurunda olmayacak. Yani bazı adamlar çekemiyor. Mesela kız onu bırakıyor, sana geliyor. Ka- kabullenemiyor bunu. Yani triplere giriyor. Ama benim umurumda olmuyor. Bir kadın benden gittiği zaman umurumda değil. Ama bazı adamlar dediğim gibi ergen ve gerizekalı oldukları için bunu kabullenemiyorlar. Bu tür şeylere de dikkat etmek lazım. Gece oyunu, gece hayatı biraz tehlikeli. Ama doğru oynuyorsan, doğru mekanları tercih ediyorsan, yani biraz daha elit yerlerde takılıyorsan hiç sıkıntı çıkmıyor yani. Şu ana kadar gece hayatında öyle çok büyük bir sıkıntı yaşamadım. Bolca eğlendim, deneyim yaşadım. Çekinerek gitmeyeceksin yani bir bela olur, sıkıntı olur korkusuyla gitmeyeceksin. Ama dediğim gibi pek çok şeye dikkat etmek gerekiyor Türkiye'de. Dediğim gibi mekandakiler sıkıntı olabiliyor. İşletenler sıkıntı olabiliyor. Yani bir sürü kişi var. Senin başarılı olmanı istemiyorlar. Özellikle başarılıysan daha fazla dikkat çekiyorsun. Mesela başarısız birisini çok umursamıyorlar. En azından diyorlar bu bir şey yapamıyor. Ama başarılıysan güzel manken gibi kızı koluna takıp çıktığın zaman mekandaki bodyguardlar bile sana ayar oluyor. Yani benim banlandığım mekanlar var. Beni tekrar almayan, içeri almıyor. Yani bodyguardlar beni almıyor. Şahsi bir mesele haline getiriyorlar. Çünkü senin iki üç kere mekandan kızla gelmeyip kızla çıktığını gördüklerinde sıkıntı oluyorlar. Çünkü bakıyor sen işte bir şekilde mekana girmişsin başka kızların aracılığıyla ama başka bir kızla çıkıyorsun. Hoşuna gitmiyor.
Adam sevmiyor yani. Seni istemiyor. <laughs> Çünkü e, Türkiye'de şöyle bir şey var. Mekanda çalışan garsonlar veya bodyguardlar sanki kendi hakkıymış gibi düşünüyor. E yap kardeşim. Sen iletişime geçtiğinde engel mi olduk? Türkiye'de o yüzden başarılı olanları da çekemiyorlar. Gece hayatında bunların hepsini göreceksin. Gece hayatı çok deneyim kazandırıyor. Dediğim gibi her erkeğin yapması gerekiyor. İmkanın varsa belli bir miktarda dediğim gibi paran da olacak. Şu anda gece hayatı çok pahalı eskiye göre. Ben şu anda çok fazla gece oyunu yapmıyorum. Ara ara yapıyorum yani. Ara ara arkadaşımla gidiyorum. Güzel bir gece oyunu çeviriyorum. Deniyoruz şansımızı. Güzel numaralar alıyorum. En son gittiğimde beş altı tane numara almıştım o gece. Çok güzeldi, çok verimliydi. Bir iki ay olmuştur yani. Bir iki aydır gitmedim. Genelde kızlarla eğlenmeye gidiyorum artık mekanlara. Ama daha genç, enerjik birisi bunu denemelidir. İştahı olan, motivasyonu yüksek, bu tür şeyleri denemek isteyen birisi kesinlikle gece oyunu yapmalıdır. Şimdi sonuç olarak gece oyununa dikkat etmen gereken pek çok şey anlattım. Şimdi sonuçlandırayım. Birincisi, hazırlanmadan önce yani mental olarak modunu yükseltmen lazım. Çok iyi giyinmen lazım. Güzel bir parfüm kullan. Etkili. Parfümün yanında taşıyabilirsin. Özellikle küçük milim parfüm taşıyıcıları var yani onlara parfümünden koyarak gecenin ortasında parfümünü iki üç kez tazeleyebilirsin. Ben böyle yapıyordum yani. Cebimde küçük bir parfüm koyabileceğim bir aparat taşıyordum. Parfümü tazeliyordum. Ağzım kokmuyordu asla. Kesinlikle e, şeye gitmeden önce klaba dişlerimi fırçalardım. Listerin kullanırdım. Gerekirse naneli şeker taşırdım yani. Cebime iki üç tane naneli şeker koydum. Çünkü öpüşme durumu olduğu zaman ağzımın kokmasını istemiyorum. Bazen kızların ağzı kokuyor. Bu iyi bir şey değil. İkincisi, iyi bir arkadaşın olacak. İyi bir arkadaşın yoksa tek başına gece oyunu yapılmaz. Bunu söyleyeyim yani tek başıma gidip bir şeyler deneyeyim. Mantıklı değil. Kesinlikle bir arkadaş bul. Çevrende bu işi istekli. Bu seninle alakalı bir şey. Nasıl bulabilirim diye bana sorma. Bir şekilde ortak bir şeyle ilgilenen insanlar birbirlerini buluyorlar. Ben buluyordum. E sen de bulabilirsin. Bir şekilde buluyorsun yani. Denk geliyor. Üçüncüsü, mekana girmek için dediğim gibi ya bağlantıların olacak. Mekana para vererek girmeyi verimli bulmuyorum. Sürekli yapamazsın bunu yani. Şu an çok fazla para istiyorlar. Bir şişe viski olmuş iki üç bin T L. Yani sen üç bin T L verip ne yapacaksın o mekanda yani? Değmez yani. Hiçbir mekan değmez. Türkiye'deki hiçbir mekan değmez yani. Hadi yurt dışında olsa bazı şeyler anlayabilirim ama Türkiye'de değmez. E, kızlar sayesinde gireceksin. Medeni bir şekilde rica ettiğin zaman kesinlikle götürüyorlar. Yani dışarıda kaldığım çok az oldu. Yani kız bulamayıp giremediğim gecelerde oldu yani. Arkadaşla hazırlandık, bulamadığımız geceler oldu ama nadiren oluyor. Şanssızlık. Bazen kızlar kabul etmiyor gece ama genel olarak doğru şeyleri yaparsan kabul ediyorlar. Bunun dışında mekana girdiğinde acele etme. Enerjin yüksek olsun. Çok fazla kadın avcısı modunda gözükme. Enerjin yüksekken ve gecenin sonuna doğru şansını daha fazla deneyebilirsin. Bir sürü kişiyle konuşman, sosyalleşmen gerekiyor. İletişime geçmekten çekinme.
Bol bol deneyeceksin ve gecenin sonunda enerjinin tuttuğu kişilerle yoluna devam edeceksin. Bazen numara alacağım, bazen Instagram alacağım, bazen de seninle devam edecekler. Şansına bağlı, yani o gruba bağlı. İki erkek, iki kız en ideali. İki erkek, üç kız gibi durumlar kötü, dört kız gibi durumlar kötü. Kızlar zaten asla tek gelmez gece hayatına yani. Hiçbir kız tek başına gelmez. Tek başına geliyorsa da açıkçası beni şüphelendiriyor yani. Bu eskort olduğunu falan düşünüyorum açıkçası. Beni şüphelendiriyor çünkü tek başına gelip eğlenen bir kadın. Ya sorunları vardır ya bilmiyorum yani. Kolay hedef gibi gözükebiliyor ama dikkat etmek lazım. Bir sıkıntı olabilir. Ya hastalıklı olabilir ya bir şey olabilir yani ben güvenmiyorum o yüzden. Genelde iki erkek iki kadın olan e, setler en verimlisi. Bu açıdan bunlardan daha iyi sonuç çıkartıyorsun. Evin konumu çok önemli. Boşta hazır bir evin olması. Hemen oraya geçebileceğiniz bir ev. Evde alkolün bulunması, ne bileyim ufak tefek atıştırmalıkların bulunması. En kötü kahve yapabileceğim şeylerin olması lazım. Eğer kızlar çok sarhoşsa Türk kahvesi yapabilmen lazım hemen. Yani bu tür şeyler önemli. Evde alkol tekil olabilir. İşte ne bileyim vodka olabilir, bira olabilir. Bir şeylerin olması lazım. Evde hemen gidip bir şeyler yapmayacaksın. Evde de muhabbet edeceksin. Ortamın uygun olması lazım. Taksiyle gitmeyi öneririm. Arabayla mekana gitmek hiç iyi değil. Ayrıca alkollü araç kullanmayı asla önermem. Yani bu tür şeyler çok büyük problemlere yol açıyor. Kendini riske atmana, hayatını riske atmana gerek yok. Kesinlikle taksi kullanımı en önemlisi. Çoğu zaman ben hep taksiyle götürmüşümdür kızları mekandan. Mekandan çıkıyorum, hemen taksi tutuyorum. Direkt adresi söylüyorum, götürüyor yani. Bu açıdan bunlar olabiliyor. Masrafı gece hayatının artık daha fazla. Taksi ücretleri fazla, alkol pahalı, bir sürü şey pahalı. Yani o yüzden çok verimli değil. Anadolu'da yaşıyorsan ve şehrin çok verimli değilse veya şehrindeki gece hayatı çok pisse önermem. Yani mafyatik tipler, arıza tipler takılıyorsa senin gece hayatını bulunduğun şehirde hep illegal işler dönüyorsa, güvensizse ortam tavsiye etmem. Yani bazı şehirlerde gece oyunu olmuyor. Yani sürekli mekanlarda sıkıntı çıkıyor. Onları önermem. Daha nezih mekanlarda takılmanı, daha kaliteli yerlerde bulunmanı öneririm. İstanbul, İzmir, Antalya, Ankara'nın bazı yerlerinde, Bursa'nın bazı yerlerinde var. Ankara ile Bursa biraz sıkıntılı şehirler. Adana da öyle. Mersin'de öyle. Yani bu şehirlerde bazı problemler olabiliyor gece hayatında. Zaten bu şehirlerde yaşıyorsan sen benden daha iyi biliyorsundur. Ben pek çok yerde gece oyunu da yaptım. Bazı yerleri tavsiye etmiyorum. Yani buna göre dikkat etmeniz gerekiyor. Daha doğru, daha uygun yerleri bulduğunda ise orada güzel bir oyun çevirebilirsin.
Gece oyununda bolca tecrübe kazanmaya odaklan, eğlenmeye odaklan. Erkeğin zaten ilgisini çeken her şey var. Kadın, alkol, müzik, dans. Dans etmekten çekinme, kenarda çekingen bekleme. Eğlen, gayet pozitif, centilmen, medeni bir şekilde bu işi yapabilirsin. Belli bir istikrarda devam edersen sonuç alıyorsun. Hemen moralini bozmana gerek yok. Gece hayatına ilk anda adapte olmak zor olabilir. Yani kendini böyle çok farklı bir dünyada hissedebilirsin. Çünkü müzik bir yandan bangır bangır, işte ortamın enerjisi sana tutmayabilir. Biraz çekingen biriysen ilk de zorlanabilirsin ama adapte olduğun zaman gerçekten çok eğleneceksin. Yani gençliğimi yaşadığımı hissettiğim noktalardır. Gece hayatını çok severim. Ee, ara ara da hala eğlenmeye gidiyorum ama eskisi gibi oyun yapmıyorum. Çünkü zaten hayatımda pek çok kadın var. Yani eskisi kadar sonuç almaya veya yeni kadın bulmaya istekli değilim. Yani başarılı olduğun zaman belli bir seviyede motivasyonun daha azalıyor, isteğin azalıyor. O noktadayım ama yeni başlayan biriysen kesinlikle öneririm. Çok şey öğreneceksin. Kendine iyi bak. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.